Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Part 1 çekiyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft Part 1. Evet arkadaşlar, soranın size ben söyleyeyim kendimi. Adım Kamil Güngör. Bu ilk videom. Beni bilenleriniz bilir, bilmeyenleriniz artık çok yorum yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Evet, part çekeceğiz dediğim gibi. Ama şöyle olacak. Bu partın değişiyor şu yani. Bu partta şöyle bir şey olacak. Her partta bir görevimiz olacak abi bizim. Evet, her partta bir görevimiz. Mesela bu görevde dedim ki kendi kendime, zombiler madem var, onlarla savaşayım dedim. Değil mi lan köylü? Aman Cemal abi. Ha bu arada ben size evimi tanıtayım hemen. Ama akşam olmasına da var. Hemen işte o yüzden de evimi tanıtayım böyle. Lan giremedim ya. Bu kapıyı yeni yapacağım. İşte burası benim içi böyle, evim içi. Altın bloklar, yataklarımız. Şu benim yatağım. Şu Cemal abinin. Şu da Muhsin abinin yatağı. Evet, Muhsin abi. Muhsin abi. Ne yaptın Muhsin amca? Muhsin amca. Ne yaptın? Ne? İyi misin? Bakalım ne diyor? İyiyim evlat. Sağ ol. Sen nasılsın? Ben neyim? Muhsin amca biliyor musun? Şey var ya şey. Hatice evlenmişti. Ha dur şimdi. Muhsin amca biliyor musun? Hatice evlenmiş lan, senin çocuğu var ya. Biliyorum evlat, Hatice evlendi. Hatta çocuk evli oldu evlat. İyi iyi madem. Evet Muhsin amca Allah. Yani gözü aydın diyoruz. Allah gözünü göstermesin artık. Çocuk torunlar olmuş lan Muhsin amca. Yaratıcı. Lan Muhsin amca öldürdüm. Ya mallıyım ya. Neyse. Yeni Muhsin amca sensin. Bir ara çocuklara ziyaret edeceğiz Muhsin amca. Evet Kemal abi sen ne yapıyorsun? İyiyim ben de sağ ol. Ne? Yok hayır. Hayır Cemal abi. Kesinlikle oraya gidemezsin. Bak zombiler öldürür abi. Ben size ne diyorum? Diye dışarı çıkmak yok. Neyse çok oyalanmadan videomuza geçelim. Evet şu kapıyı açalım. Bu kapıyı vallahi değiştireceğim ya. Vallahi. O değil ya lan lan. Heh. Ay ben böyle şey. Sorunlar yaşadım. Yaşıyorum şu an var ya. Lan oğlum bir dur ya. Şöyle bir gel ya. Şöyle olmuyor ki ya. Şöyle. Heh, böyle yaptım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece olmasını bekleyeceğiz. Mal gibi. Ama durun. Ayarlar girelim. Bir dakika. Bir işim var. Zombilerle kapışacağız dedim ya bu bölümde. Böyle çok şey olmadığı için biraz zor yapacağız. Zombiler gelsin ya falan. Falan.
Zor. Dur. Başka zor var mı? Yok. Zor olacak. Zor. Evet zor. Şimdi devam ediyoruz. Oyuna devam edeceğiz. Gece olmasını bekleyeceğiz dediğim gibi. Ama gece olmadan bir şeyler yapmamız lazım. Hı. Bu arada evin üstünde söyleyeyim. Şu camlardan yaptım falan filan. Evin altında görün zaten. Işıklı şeyden. Gece olmasına az kaldı. İşte o yüzden gece olmadan videoyu durdursam ki. Hı, dur. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani durduracak ama bir şey daha yapayım ben. Yeni bir evcil hayvan alacağım kendime. Evet, yanlış duymadınız. Yeni evcil hayvan. Hı, hı. Bir türlü bulamadım. Heh, şunu çıkar. Sen nereye kaçıyorsun lan, dur. Lan oğlum lan, kaçırdım lan. Olsun. Ha dur sen. Sen beni iyi avcısın. Adın ne olsun? Koyuncuk. Evet koyuncuk. Sen benim yeni evcil hayvanımsın. Dur bekle. Ha şöyle. Ya nereye kaçtın ya vallahi. Aslan bozma koyuncuk. Sana muhtacım. Muhtaç değilim. Ama işte bağlayacağım seni. Gel koyuncuk. Seni evime götüreceğim. Eve götürmeyeyim ya da ya şimdi. Eve çok götürme dedim olmadı. Ama ne oldu ya? Vallahi boş ver. En iyisi ben bu iş böyle zor süre ve şey süreci için bildiğim için şey yapayım. Ne yapayım? Yumurtaları şey yapacağım. Yumurtalardan çıkartayım. Yaratık yumurtaları. Creeper var mı? Creeper, creeper, creeper. Creeper'da çıkartılmaması. Şurada bir yerde koyun, koyun, koyun. Heh, buldum koyun. Şu, şu, şu. Ana bu. Heh, şimdi koyun çıkartacağız. Senden vazgeçtim. Şimdi sen üzülmesin falan. Öl, öl. Serbest bak. Bak. Koyuncuk. O. Sen neyi koyuyorsun ha? Bekle bekle. Sen hiçbir kaçma bir. Tam buraya. Evet. Buraya bir tane şey yapalım. Seni bağlayalım. Gel gel. Evet. Bağladım. Koyuncuk yeni evinde iyiler. Ama bu sadece şu anlık koyuncunun evi bu. Artık diğer videolarda da koyuncunun evini yaparız yani. Ne yaptım lan? Ama bu gece olmadı ya. Bir gece olmadı, dur. Bir ayarları yerinde var. Gece olmuyorsa video durayım gece olana bana.
Aman neyse. Video kaldığımız yerden devam. Çünkü zaten zombilere savaşsam ne olacak ki? Yani zombiler tabii ki savaşacağız ama öyle de bomboş durmayalım. Biraz buralarda gezelim falan filan. Akşam olduğunu buluruz yani. Hatta şimdi zombi yuvası bulmaya başlayalım. Ha bu arada şurası benim evim. Yani benim evim değil de. Yani öylesine yapmıştım burasını, işini yapamam. Ben dedim başka bir zaman yaparım. Alt tatlı oldu bu arada. Yani hala gece olmadı ya, inanmıyorum. Hala gece olmadı. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Aman kapıyı da bulamadım bir gitti. Ben şöyle bir uçayım. Aman diyeyim, evi kaybetmeyeyim. Bir tane evim vardı, kaybettim. Bu güzeldi. Çok güzeldi. Bunu kaybetmeyeyim var ya. Havalan çok bulutlar çıkmaya geçmiş ya. Bakın görüyoruz mu? Çok havalı olduğum için bulutlar çıkıyorum. Wow. Evet. Pisliğine para be. Burada bir şeyler yok ki. Ne yapsam? Öyle bekliyoruz. Bir karar almam lazım. Bir de bomboş geçiyor şu anda yani. Akşam da olmadı yani. İnanmıyorum. Dış gitmiş anda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oğlan eşekler gelmiş. Oğlan tadı var. Kusura bakmayın kardeşim, ben eşek tutmuyorum. İstiyorsan sizi öldürürüm. Çabuk yürüyün gidin buradan. Kaybolun, kaybol, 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 kaybol. Kaybolun lan, kaybolun. Sizi öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Kaybol, kaybol. Ama bak sen öldürmemi istiyorsan çok kaybol. Git buradan. Git. Aa, ama dur lan. Biraz üzülmüş gibisin. Ama yapacak bir şey yok. Hayat böyle, hayat böyle. Nerede tamam neyse ya. Aa, şuraya bak be. Şuraya bak lan. Güzel değil mi? En güzel detaylar yapmaya çalıştım. Aa, şurada ne? Ata bak. Atma, alt at. Aa, güzelmişsin ha. Yavru da benziyor işte. Neyse. Ay canlı şeyler yok. Bir karar verdim arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Akşam olduğunda açacağım. Evet, en iyisi öyle. Akşam olduğunda açacağım. Allah Allah. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Bir akşam olmalı arkadaşlar. Ben gitmişim saat gibi her zaman gün izlemişim. Yani her zaman akşam niye olamayınca beni affetmeye çalışın. Artık dercimi bilmiyorum. Bulamayınca o yapmışım. Ne salam ya. Neyse.
Değil zombiler de gelmedim lan. Biz zombilerle kapışamayız Toncuk. Evet Toncuk, seni koruyacağım. Evet Toncuk olmasa sana yine atladı. Hatice oldu. Şimdi gelin kapışalım. Kapışalım. Zombiler gelmez. Aha örümcek. Gel lan gel. Vs vs. Pis garip var hadi be. Very nice, very nice. Gel lan gel, ne oldu lan, korktun mu? Biz adamı böyle yaparız. Adama adam teslim ederiz. Evet. Gel lan gel. Vs vs. Aha pis creeper. Pis creeper. Hadi be. Öl lan öl. Vs vs vs. Evet böyle very nice. Gel sen de. Onun yok oldu. Örümcek. Zor yaptım dersin. Örümcek. Örümcek, örümcek, örümcek. Örümcek. Siz gelin benimle. Pis creeper. Gel gel vs vs. Öl lan öl. Pis creeper. Hadi be. Şimdi nokta mı yapsam? Yapayım yapayım. Ok yapayım. Dur bir. Yay. Yay gir. Yay yay. Yay girmiyorum neyse. Al şu. Ok. Ok da al. Ha dur. Ama yay da olacak tabii. Yay da al. Dur ben okluya yazsam ya. Bir bölüm oldu şu. Yaylı tüfek evet. Lan sen. Aa şurada bir şey var. Şunu verecektim. Sen nesin lan? Sen nesin? Gel lan gel vs. Vs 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 vs. Ama böyle olmuyor ya. Şu kılıçla gel lan gel. Gel lan gel burada burada burada. Evet sen. Gel lan gel vs vs. Pis creeper hadi be. Very nice, very nice. Ay, ay. Adamı yatarım hemen. Lan burada bir şey vardı. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Hadi lan gel. Tam yanına geleyim gel. Ne yapıyorsun gel. Gel. Ama durun lan. Aa doğru ya. Arkadaşlar ben salak gibi niye burada uğraşıyorum ki? Ben ne yapacağım buldum. Ayarlar diyeceğim. Yani mal gibi o kadar şey yapıyorum ya. Hayatta kalma. Tamam. Oraya devam et. Hayatta kalmayı açtım. Yani şu anda canım var. Ve zombilerle dövüşebiliyorum. Zombilerle. Ama ulan. Gelin gelin. Gelin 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 gelin. Aa yiyor yiyor. Pis var hadi be. Öldüm ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. En baştan başlatacağım ama siz mal gibi uğraştırıyorum. Ama bundan sonra güzel olacak. Şu kapıyı da kapatalım, aman diyeyim. İçeride falan filan var. Lan koyuncuk koyuncuk. Koyunca ne oldu koyuncuk? Ya ben ne yapıyorum ha? Koyuncuk. Lan pis creeper. Ulan ya. Ulan yine öldüm ya. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Ama bu telafiydi. Lan buraya ne olmuş? Allah aşkına. Ama doğru şey de oluyor ya. Of gel lan gel gel gel. Pis creeper vs vs. Olmaz olsun, evim mahvoluyor evim ya. Ulan beni böyle sinir mi ediyorsunuz ya? Sinir mi ediyorsunuz ya? Allah Allah. Helal kuvvete ya. 10 dakika oldu videoya başladı. Hasan mı oluyorsunuz? Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Olmadan kaç kaç kaç. Gel lütfen gel. Allah vallahi bütün zombilerle kapışamıyorum. Allah. Zor oluyor, zor, çok zor, çok zor. Al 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 al. Hop ama yay lazım böyle de ya. Gel lan gel. Ese finish finish finish. Lan oğlum bir türlü vuramıyorum. Abi onun ot var, bende yok. Bekle sen bekle. Lan oğlum öldüm ya. Senin benim ne derdin ne? Derdin varsa tutayım ne? Arkadaşlar buradan kaçmam lazım. Kusura bakmayın, ok da alamıyorum. Mal gibi böyle şey yaptım ya. Acemi hatası, acemi hatası. Buraya gelmem bir hata zaten. Ah, sevmem işte. Arkadaş, görmeye çok kaçmam lazım lan. Oğlum dur, böyle değil de ben yanlış yapıyorum ha. Lan zombi, köyler zombi oluyor, köyler zombi oluyor. Ah, ah gelin. Sen öleceksin artık, öleceksin yeter. Allah Allah. Allah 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 Allah. Senin bu sefer var ya. Senin bu sefer. Arkadaşlar affedin hatamı. Telafi edin. Böyle salaklar yüzünden hatalarım var ya. Vallahi çok hatalarım var. Ama ben bu hataları yok etmesini bilirim. Bu tek bildiğim şu anda şu anda en iyi bildiğim şey var. Buradan kaçmam lazım. Yanıma gelsin sen yanıma. Yanıma gelsin var ya, sen var ya. Sen bitersin, sen bitersin. Ama durun ya, böyle olmayacak. İptal.
Of vallahi şu zombiye yenildiğime inanamıyorum. Şuradan da çıkamıyorum. Bekle lan bekle, çıkacağım ben burada, çıkacağım. Heh, hadi be hadi. Bir de sırf şeyden kapatamıyorum ya. Olmaz olsun, çok öldüm ya, çok öldüm. Ben böyle bir de ağzını sıçayım. Ne ara gördün lan benim, mal mısın sen? Heh, hemen çık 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 çık. Kapıdan çık. Çık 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 çık. Oh sonunda salaktan kurtuldum ya. Olmadı nedir ya? Aman diyeyim kaçayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, video böyle oldu. Böyle olacağını bilseydim yani. Ok yapacaktım ama neyse. Ulan ben senin, ben senin, ben senin. Sürekli sana yeneceğim. Olmaz olsun, olmaz olsun. Ay şimdi. Salak burada ya, salak salak gel. Böyle salaklarla hep ben uğraşıyorum zaten ya. Kaç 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 kaç. Zombilerle kapışacağız dedik. Şu oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu böyle atalım. Vallahi salaktı. Salak mıdır nedir? Anam öne gireceğim ben. Dur bir dakika, dur dur dur. Burada da öleceğim de. Senin senin senin. Buradan bu kazma. Arkadaşlar çıkıyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar. Maalesef ki şey böyle oldu. Video böyle oldu yani. Yani hiç anlamadım yani. Acemi olduğumdan hata böyle oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videoyu sonlandırmak zorundayım. Arkadaşlar bunu YouTube'a yükleyeceğim. Yani kanaldayım da. İşte o yüzden hatalarımı telafi edin ve kesin izleyin. Ve bunun söz hadi lan 20 like geçerse ikincisi gelecek. Zaten ikinci yarıda gelecek ki. Kusura bakmayın. Yani özür dilerim sizden tekrar tekrar. İşte o yüzden görüşmek üzere.